Merhabalar. Bugün videomuzun konusu Polonya'da oturum süreciyle ilgili olacak. Çünkü son zamanlarda öğrencilerden çok fazla soru gelmeye başladı. Ben de bunu istinaden bu videoyu yapmaya karar verdim. Şimdi aşama aşama oturum sürecinde neler yapmanız gerekir, ne zaman başlamanız gerekir, hangi aşamada hangi evraklar toplanır, bunlar hakkında bir genel bilgilendirme yapacağım. Bu bilgilendirme yaparken iki sınıflandırma yapacağım. Bir Polonya'ya gelen hazırlık öğrencileri ki zaten öğrencilerin %80'i hazırlık olarak geliyor. Türk öğrencilerden bahsediyorum. İkinci aşamada da bölüm öğrencilerin oturum süreciyle ilgili bilgi vereceğim. Hazırlık öğrencilerinde biliyorsunuz eğitim Ekim ayında başlar ve Haziran, Temmuz aylarında bittiği için aslında oturumdan olumlu bir dönüş almanız pek mümkün görünmüyor. Zaten Polonya'da oturum süreci 6 ayla 1 sene arasında sürüyor. Zaten eğitiminiz de bu süreç zarfında biteceği için burada kalmanızı gerektiren bir şey, yani bir belge sunmadığınız için sonucunuz olumsuz oluyor. Ama dediğim gibi şimdi bu hazırlık öğrencilerinde oturuma başvurmak neden önemli? Bundan bahsedeceğim. Eğer vizeniz eğitiminizi kapsıyorsa, hazırlık bitene kadar yetiyorsa oturuma başvurmanıza gerek yok. Tavsiyem gidin Türkiye'ye, tekrardan vizenizi alın. Bölüm öğrencisi olarak geldiğiniz zaman geldiğiniz ay içerisinde oturuma başvurmak sizin için daha faydalı olacaktır. Peki kimler oturuma başvurabilir? Eğer vizeniz erken bitiyorsa, özellikle Ankara'dan verilen vizelerde Mart ve Nisan aylarında bitiyor. Yani böyle bir sıkıntı var. Bazı öğrenciler tam alıyor ama bazıları bu şekilde kısa dönem vize veriyorlar. Bu öğrenciler sıkıntı yaşadığı için ve tekrardan Türkiye'ye gidip vize alıp gelmek uğraştıracağı için burada oturum sürecine başvurmaları daha mantıklı oluyor. Çünkü Polonya'da vize uzatma diye bir şey yok. Ne konsolosluk yapar ne de Polonya'da yetkili bir makam var hani bu vizenizi verebilmesi için. Bu yüzden bunu unutun. Eğer Türkiye'ye gitmek istemiyorsanız burada kesinlikle oturum sürecine girmeniz gerekiyor. İkincisi yeşil pasaportla gelen öğrenciler. Sizde de aynı 3 aylık bir süreniz olduğu için bu 3 ay içerisinde bir oturum sürecine girmeniz gerekiyor. Peki negatif olacaksa neden başvuruyoruz? İşte asıl amaç aslında sizin burada eğitiminiz bitene kadar herhangi bir problem olmadan legal olarak burada kalabilmeniz ve bu yüzden oturum sürecine girmeniz sizin için çok iyi olacaktır. Vizeniz şöyle, bazı öğrenciler diyor ki ben yazın Türkiye'ye dönmeyeceğim, burada kalacağım. O tamamen sizin sürecinize bağlı, hangi aşamada olduğunuza bağlı. Burada kalabilirsiniz veya Türkiye'ye dönmek zorunda olabilirsiniz. Ama vizeniz Haziran, Temmuz aylarında bitiyorsa ve Türkiye'ye gitmiyorsanız size tavsiyem bir ay öncesinden başvurmanız, yani vizenizin bitmesine daha iyi olacaktır sizin için. Çünkü yaklaşık bir postayla gönderirsiniz, 4-5 ay sonra parmak izini çağıracaklar ki eğitim başladığı için herhangi bir problem olmadan sürecinizi devam ettirebilirsiniz. Şimdi süreç ne kadar sürer? Bunlar hakkında bir örnek üzerinden devam edelim.
Hazırlık öğrencisiniz, geldiniz buraya, oturuma formaliteden başvuracaksınız. İlk aşamada size tavsiye ettiğim gibi postayla göndereceksiniz. Peki postayla hangi evraklar gönderilecek? Birincisi başvuru formu. Zaten bu InPol sistemi üzerinden doldurmuş olmanız gerekiyor. Bunun çıktısını alıp imzaları atıp bir dosya içerisine koyacaksınız. Pasaport fotokopisi, Yabancılar Şubesi'nin 340 zloty ödenmesi gerekiyor. Ödeme yaptıktan sonra dekontu çıkarıp bunu koyacaksınız. 4 tane de biyometrik fotoğraf 3,5-4,5 boyutunda. Bu dördünü postayla gönderdikten sonra yaklaşık 1-2 ay sonra sizin telefonunuza bir mesaj gelecek. İşte başvuru numaranız vesaire, 120 gün içerisinde parmak izine çağrılacaksınız diye. Bu 1-2 ay sonra gelecek. 1-2 ay sonra da parmak izine çağrılmanız demek 4-5 ayı bulabiliyor. Örnek veriyoruz. Ocak'ta başvurursanız Mayıs-Haziran aylarında parmak izine çağıracaklar. Parmak izinde ne yapmanız gerekiyor? Şimdi parmak izine gittiğiniz zaman parmak izini aldıktan sonra pasaportunuza bir damga basıyorlar. Bu damga sizin ilk aşamada evrakları gönderdiğiniz tarih atılıyor. Mesela diyelim ki 5 Ocak. O zaman 5 Ocak'ın tarihini basarak kırmızı mührü vuruyorlar sizin pasaportunuza. Ve daha sonrasında bir kağıt verecekler. Bu kağıtta sizin sonuç çıkma tarihi var. Yaklaşık 3 ay sonra da sonuç çıkma tarihi veriyorlar size. Onun dışında eğer eksik evraklarınız varsa, ki zaten hani ilk aşamada eksik olarak evrakları gönderiyorsunuz. Bir hafta içerisinde bu eksiklerin tamamlanması gerekiyor. Nedir bunlar? Sigorta, öğrenci belgesi, okul ödeme yaptığınıza dair bir belge, kira sözleşmesi ve bankada para gösterme. Ama dediğim gibi siz formaliteden başvuruyorsanız bu evrakları tamamlamanıza gerek yok. Çünkü sonucunuz negatif olacaktır. Nedeni de zaten o Mayıs-Haziran aylarında bir öğrenci belgeniz olmayacağı için okul kabul belgesiyle deneyebilirsiniz ama dediğim gibi öğrenci belgesi olması gerekiyor. Onu da Ekim'den önce alamayacağınız için negatif olacak. Ama bu negatif olması sizin daha sonraki süreçte bir olumsuz etkisi olur mu olmaz mı? Olmuyor arkadaşlar. Diyelim ki siz süreçteydiniz, damgayı aldınız, Türkiye'ye gittiniz, vize başvurusu yaptınız ve bunda herhangi bir problem yok. Tekrardan vizenizi alıp gelebiliyorsunuz. Bunda herhangi bir tereddütünüz olmasın. Bu süreç zarfında neler yapılması gerekiyor? Onlardan bir kısaca bahsedeyim. Mesela adres değişikliği vesaire, bunlarda herhangi bir olumsuzluğa neden olur mu? Üniversite değiştirdim, bu tarz sorular da geliyor. Herhangi bir problem olmaz. Yapmış olduğunuz telefon numarası değişikliği, adres değişikliği veya okul değişikliğinde posta yoluyla tekrardan Yabancılar Şubesi'ne bilgi vermeniz gerekiyor.
Dediğim gibi eğer yeşil pasaportlu veya kısa süreli vizeyle geldiyseniz size tavsiyem oturum sürecine girmek ve burada resmi olarak kalmanızı sağlamak olacak. Türkiye tekrardan vize başvurusu yapıp almak vesaire randevu bulmak gerçekten çok problem. Bir de vize %100 garanti değil. Onun yerine burada kalıp legal oturuma başvurarak resmi olarak burada kalmanız şeklinde olacaktır. Şimdi hazırlık öğrencilerinden sonra biraz da bölüm öğrencilerinden bahsetmek istiyorum. Aslında bu tamamlanması gereken evraklar, hesapta ne kadar para gösterilecek vesaire bu aşamada önemli. Bölüm öğrencilerinde şöyle bir şey var. Bir posta hani gönderme seçeneği olarak posta var, bir de randevu almak var. Bölüm öğrencisiyseniz randevu almanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Çünkü bu sürecinizi 4-5 ay erken atacaktır. Nedeni de şu. Randevular genelde bu sistemde kayıt yaptıktan sonra hemen alabiliyorsunuz ve genel olarak yani yarın öbür gün randevuları genelde dolu oluyor ama bir ay sonrasında sürekli slot açıldığı için randevu bulma ihtimaliniz yüksek. Peki randevu saatleri vesaire var mı daha rahat bulabilmek için? Sabahları saat 8'de randevu sistemi açılır. 8'de açıldığı gibi almaya çalışsanız bu şekilde randevunuzu bulabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken vize bitmeden bu randevuya gitmiş olmanız gerekiyor. O yüzden bu gerçekten çok önemli. Zaten bölüm öğrencisi olduğunuz için ilk aşamada da bu evrakları tamamlayıp gönderebilirsiniz. Parmak izi aşamasında da yapabilirsiniz. Genelde öğrenciler hani basit evraklarını yani randevuyla giderseniz evraklarınızı bir hafta öncesinden toparlayın. Çünkü evrakların güncel olması gerekiyor. Yani bir bankayı bir ay öncesinden alıp koymak daha sonrasında yeni bir banka dokümanı istemeleri anlamına gelir. O yüzden tüm evraklarınız orijinal ve güncel olsun. Orijinal dedim. Nedeni şöyle, bu oturum sürecinde fotokopiler vesaire kullanılmıyor. Yani yarın öbür gün bir sigorta yaptığınız zaman ve okul kabul belgesi aldığınız zaman bunlar kesinlikle kopya olmaması lazım. Orijinal olması gerekiyor. Evraklarınız nelerdir? Okuldan öğrenci belgesi alacaksınız ve daha sonraki yılların ödemesine dair bilgilendirme dokümanı da almanız gerekiyor. Yani 2023'te 2600 verdiniz, 2024'te 2600, 2025'te 2600, hani genelde aynı, her sene aynı olduğu için böyle fiyatlandırmalar. Buna dair bir belge almanız gerekiyor. Zaten bundaki neden de siz zaten şu anki eğitiminizi her şeyi karşıladınız. Oturuma başvurduğunuz sürecin masrafını karşılayabilip karşılamayacağınızı bilmek istiyor. O yüzden hesabınızda bu para olması gerekecek. Peki banka hesap dokümanı alacaksınız. Hesaplamayı nasıl yapmanız gerekiyor? Öncelikle Polonya'da yaşam giderleri, herhangi bir sıkıntıya karşı Türkiye'ye dönüş bileti, kiraya ne kadar verdiğiniz ve okula ne kadar ücret verdiğiniz önemli. Bunların toplamında yani 1,5 seneyle çarpıp aylığı 1,5 seneyle çarpıp hesaplarsanız bu şekilde 1,5 sene ve üzerinde bir oturum alabilirsiniz.
Hesaplama basit. Yaşam giderleri 800 zloty derseniz 15'e çarpıyorsunuz. Yani 13-14 bin zloty neredeyse bu olacak. 2500 Türkiye dönüş bileti. Diyelim ki kira 1000 veriyorsunuz. 15'e çarpınca 15.000 zloty bu. Okula 2600 euro veriyorsunuz diyelim. Bunlar neredeyse 11.000, 12.000 zloty ediyor. Bunların hepsinin toplamı hesapta göstermeniz gereken bir meblağ. Ama siz her zaman fazlasını koyun, eksik olmasın. Çünkü eksik olması durumunda sonucunuz olumsuz olabilir. Bu yüzden fazla olarak koyun. Parmak izi randevusuna gittiniz, damgayı vurdunuz. Evraklarınızda herhangi bir eksik yok. Tam 3 ay sonra sonucunuz çıkıyor. Yani 1 ay parmak izi için beklediniz. 3 ay sonuç etti 4 ay. Kartın peki bu 4 ay sonucunda hemen kart alıyor musunuz? Tabii ki hayır. Bir de kartın basım süreci var. Ne kadar sürüyor? Genelde 3-4 ay arasında sürüyor. Yani bir ay şey dedik, randevu beklediniz. 3 ay sonuç, 4 ay kart etti 8 ay. Maksimum 8 ay içerisinde böyle oturumunuzu alabilirsiniz. Bir parantez şunun için açmak istiyorum. Eğer siz herhangi bir acil durumunuz varsa ve ülkenize veya bir yere gitmeniz gerekiyorsa bunu dilekçe yazarak sürecinizi hızlandırabilirsiniz ama bir belgede koymanızda fayda var ve bu şekilde bir ay içerisinde de sonucunuzu alırsınız. Yani bir 6 aylık sürede oturumunuzu alabilirsiniz. Bu ilk anlattığım Varşova için, diğer şehirlerde durum biraz daha farklı. Şimdi her şehirde prosedür biraz daha farklı oluyor. Wrocław ve büyük şehirlerden bahsedersek Wrocław, Poznan gibi yerlerde bu süreç 1 sene ve 2 sene arasında sürüyor. Buna göre oturum sürecinizi hızlı bir şekilde yapın. Oturum sürecindesiniz ve öğrenciler vizesi olduğu halde çıkamayacağını düşünüyor. Ama eğer bir vizeniz varsa ve oturum sürecindeyseniz giriş çıkışlarda problem yok. Herhangi bir sıkıntı olmadan Türkiye'de gidebilirsiniz, başka bir yere de gidebilirsiniz. Bir problem yaşamazsınız. Süreç aşamasında üniversite değiştirdiniz. Telefonunuz kayboldu, numarada problem oldu, mailde problem oldu veya ki evinizi değiştirdiniz. Bunları mutlaka bildirmeniz gerekecek. Çünkü bildirmediğiniz takdirde bu eski numaralara mesajlar gidecektir veya mail adresine ve eski evinize bu sonuç kağıdı gidecektir. Bunlar sizi olumsuz bir şekilde etkileyebilir. O yüzden herhangi bir güncellemede, değişiklikte mutlaka yabancılar şubesine haber verin. Başka ne ekleyebiliriz? Evraklar hakkında, evraklar hepsi orijinal olması gerekiyor. Yani özellikle banka hesabında, şimdi öğrenci hesabında bu kadar gösteremem. Ailem sponsor olabilir mi? Olamaz. Aileniz yerine onların mecburen parayı sizin hesaba aktarması gerekiyor. Burada göstermeniz gerekecek. Zaten 3 aylık hesap dokümanı istemiyorlar sizden. Sadece bir kağıt bankadan aldınız. Hesabınızda ne kadar para olduğunun beyan eden bir yazı olması gerekiyor. Bu yeterli olacaktır. Sigortada Türkiye'den almış olduğunuz o seyahat sigortası geçerli değil. Burada 30 bin euro teminatlı bir sigorta yapmanız gerekiyor. Evraklarımızın hepsi Lehçe olması gerekiyor. Zaten okuldan aldığınız kabulü Lehçe alacaksınız. Sigorta Lehçe. Kira sözleşmesi Lehçe. Başka ne var? Banka hesap dokümanı Lehçe. Sizin herhangi bir çeviri yapmanız gerek yok. Zaten bunları orijinal olarak Lehçe olarak alacaksınız. Bir de bu oturum sürecinde en önemli kısım aslında sizin bir yerden destek almanız gerekiyor. Avukat veya Lehçe bilen biri olması gerekiyor. Çünkü tüm süreç Lehçe yönetilecek. O yüzden buna kesinlikle dikkat ediyorsunuz. Diğer türlü hani kendiniz yapmaya kalkışırsanız bir problem yaşayabilirsiniz ve bu sizin hani uzun sürecek bu periyotta büyük zararlar verebilir. O yüzden size tavsiyem mutlaka bir yerden destek alın. Anlatacaklarım bu kadar. Belki aklınıza takılan herhangi bir süreç ve süreçle alakalı veya bilmiyorum anlattıklarım dışında bir şey olursa mutlaka yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar sizlere destek olmaya çalışacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.